Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evinizde kolaylıkla yapabileceğiniz San Sebastian cheesecake tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için dört tane yumurta, iki su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, mikserle iyice köpük köpük olana kadar çırpalım. iki paket labne peynir kullandım. dört yüz elli gram labne peynir, iki paket tuzsuz beyaz peynir kullanıyorum. Paketin bir tanesi yüz seksen gram geliyor. yüz elli gram kaymak kullanıyorum. Kaymağı yağ oranını arttırmak için kullanıyorum. Orijinalinde cheesecake yapmak için çok yağlı bir peynir kullanıyorlar. iki kutu krema, bir yemek kaşığı un. İyice çırpalım. Karışım hazır. Kelepçeli kalıbın tabanını kullanıyorum. Ayarlanabilir kalıp kullanıyorum. yirmi santime ayarlayalım. yirmi santimlik kelepçeli kalıpta kullanabilirsiniz. Bu ölçülerde tam oluyor. Yağlı kağıdı elimizde buruşturalım, kalıba yerleştirelim. Yağlı kağıdı buruşturduğunuz zaman kalıba daha kolay yerleştirebilirsiniz. İki tane yağlı kağıt kullandım. Kalıba yerleştirdim. Hazırladığımız karışımı kalıba alalım. Uzun olan kenarları keselim.
Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına verelim. iki yüz derecede yirmi dakika pişirdim. Üzeri kızardıktan sonra derecesini yüz elli dereceye aldım ve on beş dakika daha pişirdim. Toplamda otuz beş dakikada benim fırınımda pişti. Üzeri kızardı. Fırından alalım. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Fırından çıkardığınız zaman ortasının böyle sallanıyor olması lazım. Fırından aldım. Sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde sallanması gerekiyor. Oda sıcaklığına geldikten sonra üzerini kapatıp buzdolabına kaldıralım. Buzdolabında bir gece bekletelim. Ertesi günü çıkarıp servis edebilirsiniz. Üzerine çikolata sosu hazırlıyorum. Ben sütle bir ganaj hazırladım. İsterseniz kremayla da hazırlayabilirsiniz. Evde bulunan yağlı bir sütle ganajımı yapıyorum. Sütü biraz ısıttım. İçine de iki su bardağı damla çikolata koydum. Süt biraz ısındıktan sonra ocağı kapatalım. İçine çikolataları atalım. Çikolata iyice erisin. Ara ara karıştırıp sosumuzu iyice soğutalım. Soğudukça kıvam alıyor, iyice koyulaşıyor. Evet, kekimizi kalıbından çıkartalım. Çok güzel kızardı. Kekinizin ortasının iç kısmının daha akışkan olmasını isterseniz fırında derecesini hiç düşürmeyin. iki yüz derecede otuz beş dakika pişirin. Eğer benim yaptığım kıvamda yapmak isterseniz de yirmi dakikadan sonra, yani üzeri kızardıktan sonra yüz elli dereceye düşürün. on beş dakika daha pişirin. Toplamda otuz beş dakikada pişmiş hazır oluyor. Evet, bir dilim çıkarıp sizlere iç dokusunu, kıvamını da göstermek istiyorum.
Çikolata sosum tam olarak soğumadı. Şu anda soğuk ama tam kıvamını almadı. İyice soğuyup kıvam alması gerekiyor. Buzdolabında soğudukça daha da yoğun bir kıvamı oluyor sosumuzun. Üzerine bol çikolata sosumuzu dökelim, servis edelim. San Sebastian cheesecake tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.